Yan yana durmak için iki insan gerek. İki tarafın da istemesi.
Ben dağınığım, dağınık. Aklıma eseni yaparım. Doğru olan neyse, o an işime ne geliyorsa onu seçerim. Sonra vazgeçerim.
O kaçmayı seçti. Demişti ama. Ben çok güzel kaçarım biliyor musun demişti.
Ben onu kirletirim. Çünkü siyah her zaman beyazı yutar.
Sen de bir şey demedin mi yani? Kal gitme demedin mi?
Gidene dur demem ben.
Kendine kök salamamış biriyim. Aileme bile ya. Ben durmam, o değişmez. Daha büyük bir felaket gelir kapımıza. İşin içinden çıkamayız işte.